Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Paşaçiftlik köyümüzdeyiz. Paşaçiftlik köyümüzde 4700 metrekare bir arazimizi tanıtmaya geldik. Arazimiz deniz manzaralı. Ben şöyle kamerayı alayım, size detaylarını anlatayım. Şu anda arazimizin sınırından devam ediyorum. Bakın şurada hava birazcık puslu ama denizimiz hemen burada kalıyor. Şurada araçların geçtiğini görüyorsunuz. Orası zaten Çanakkale asfaltı. Çanakkale asfaltına 850 metre mesafedeyiz. Yani siz yüksek bir aracınız varsa asfalttan da bu arazinin içerisine giriş yapabilirsiniz. Ama biz köyün içerisinden gelmeyi tercih ettik. Köye yaklaşık 4,5 kilometre mesafede Paşaçiftlik köyüne, ama Havutça köyüne ona da 3,5 kilometre mesafede. Yani ikisinden de geliş gidiş yapabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Bakın zaten görüyorsunuz arazimizin içerisinde buğday ekili. Kuru tarım yapılıyor. Zaten şöyle etraftaki parselleri de gösterecek olursam parsellerin hepsi yine böyle bu şekilde devam ediyor. Arazimizde herhangi bir eğim vesaire bir şey yok. Dilerseniz buraya bir konteyner de koyabilirsiniz. Kendinize bir hobi bahçesi yapabilirsiniz. O şekilde de değerlendirebilirsiniz. Onun haricinde yatırımlık amaçlı düşünüyorsanız o da kesinlikle sizin için çok avantajlı olacaktır. Çünkü zaten Paşaçiftlik köyümüz gelişmekte olan bir bölge. Aynı zamanda Bandırma OSB'ye de yakın olduğundan kaynaklı büyük prim sağlıyor. Böyle arazimizin sınırlarına devam ediyorum. Ben size tabii ki drone görüntüsünden tüm detaylı çizimlerini yapmış olacağım. Oradan tam olarak net sınırlarınızı da görebilirsiniz. Arazimiz böyle yukarı doğru devam ediyor. Bizim aracımızın olduğu kısımdan başlıyor. Aşağıya kadar gidiyor. Detaylı bilgiler için aşağıda yazan numaralardan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.